Yapayım.
Anlatırız da son bir soru soracağım Mehmet Ali abi. Hiç mi hoşlanmadın ya Irmak? Hoş bir insan çünkü ya.
Ay. Ay ama Mehmet Ali abi
Ya
Zeki bir insan
gerçekten
sadece arkadaşı nasıl arkadaşlık kurdunuz?
bir kere her şeyden önce.
Yani bu kadar hani sık görüşün. Bir şeyler doğar, bir elektriklenme gerçekten doğar diye düşünüyorum.
Bir de çok zeki bir adam biliyorsun hani
Hoş bir insan.
Evet.
Mehmet Ali abi.
Hiç mi yani hoşlanmadın?
Yani ama zaten Mehmet Ali Bey gerçekten çok Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali öyle karışıyor.
O öyle
<laughs> Mehmet Ali
Yani
ikisi arada gidip geliyor ama.
Bey, Mehmet Ali.
şimdi şöyle bir durum var.
Daha doğrusu etkilenmedin
Gerçekten çok yakışıklı bir insan. Tabii ki ilk
Evet işte
mi? Yani
çalıştığımızda bir şekilde onunla çalışmak, onun heyecanı bende oldu.
yani o yüzden soruyorum.
Ama yani öyle bir ekstra böyle bir şeyim olmadı açıkçası. Yani daha önceden de tanıyordum zaten.
Evet tamam aldım ben cevabımı
<chuckles>
etkilenme yaşamadım diyor.
canım.
Yani ekstra bir.
<laughs>
Yani tabii ki o heyecan, o şey oldu. Mehmet Ali gerçekten çok özel bir insan. Ama yani ben farklı, yani benim ilişki, yani ben biraz daha geleceğimi görebileceğim tarzda bir ilişkiye adım atmak istiyorum.
Böyle sağlam yere
Ha, yani
E peki şey
basan bir
evet, yani ben
olsaydı.
karakterim var.
mesela ilişki yaşayıp Mehmet Ali ile ilişki yaşayıp, bilmiyorum tabii ki kısmet ne kadar sürerdi bilinmezdi ama eminim sonu ayrılık olurdu.
Emin yürümek istiyorsun.